Merhabalar, ben Ceyda, antropolog, YouTuber slash işsiz, hayallerine ulaşmaya çalışan bir genç insanım. Yeni videoya ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İlk Beynimde Kira Vermeden Yaşayan Türk Dizi Sahneleri videosunun ikinci partındayız. Bu sefer yabancı dizilerden konuşacağız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Şimdi videonun düzeni şöyle gidecek. Türk dizi sahneleri part 1, yabancı dizi sahneleri part 2, K-drama dizi sahneleri part 3. Sonra part 4'te tekrar Türk dizi sahnesine dönerek böyle bir döngü şeklinde aklımızdan gidene kadar bu diziler konuşmaya devam ederiz diye düşünüyorum. İlki biraz yakın tarihten açıkçası. Criminal Minds, yani Criminal Minds'da <laughs> sizce ne olabilir tahmin edin. Bence hepiniz söyleyeceksiniz. 5. sezon 9. ya da 5. sezon 4. bölüm olması gerekiyor. Hayley'nin ölümü. Beni asıl etkileyen şeylerden bir tanesi de bilerek mi yaptılar? Yani bunun olacağı belli miydi, değil miydi? Hiçbir fikrim yok. Çünkü George Foyet karakteri daha sonra girdi bizim hayatımıza. İşte 3. 4. sezonlarda girdi. Onun öncesinde yoktu ama hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama Hutch ilk sezonlardan itibaren işte insanların başına trajik bir olay geldiğinde şunu söylemişti. Ben henüz böyle bir şeyle sınanmadım. Henüz böyle bir kayıp yaşamadım. Umarım yaşamam. Sürekli böyle diziyi izlerken, çünkü o anın geleceğini bildiğim için Hutch'a daha fazla odaklanmaya başladım. Ve sürekli bu atıfı yapıyordu. İşte benim başıma henüz çok büyük bir şey gelmedi. Sanırım işte ben sevdiklerim konusunda henüz sınanmadım gibi şeyler söylüyordu. Karakter gelişimi içerisinde Hutch gerçekten bunu yaşamalıydı da önceden bunu küçük küçük spoiler mı verdiler hiç fikrim yok. Ama sürekli onu öyle şeyler dediğini duyduğumda şey oldum. Başına gelecekleri bilmiyorsun. Keşke bilsen. Üzücü bir sahneydi yani. İkinci sahne Flash dizisinden. CW ve süper kahraman evreniyle daha önceden tabii ki karşılaştım ama işte DC'ye olan sevgim bence Flash'la başladı. Flash'ın ilk 3 sezonu gerçekten harika. Yani çok iyi.
Orada hayatımda ilk defa bilim kurgumsu ve işte süper kahramansı şeylerle karşılaşmıştım. Ve benim için en etkileyici sahnelerden bir tanesi sürekli böyle wow, ha? Falan diye kaldı. Harrison Wells'in, yani Harrison Wells bölümleri zaten harikaydı. O ikinci sezonda işte o şey akıl savaşları, birinci sezon sonuna doğru olan işte gerilimler, özellikle 20. bölümden sonra kimliğini öğrenmeleri ve böyle işte hani düşmanını Thawne'ın kendisi yetiştirmesi olayı çok etkileyiciydi bence. Ve işte Flash'ın sürekli hayatında büyük bir soru işaretiyle büyümüş olması falan. Ama aslında gelecekten geçmişe gel falan filan, wow, aşırı böyle beyin patlaması yaşattıran olaylardandı bence. Ama benim için en ikonik ve hatırladığım ilk sahne şu. Iris'in sevgilisi Eddie, biliyorsunuz ki polis o da Iris'in babasıyla çalışıyordu. Eddie meğersem Thawne'un gelecekte şey Thawne'un dedesiymiş. İşte ikinci ya da üçüncü nesil torunuymuş. Bunu öğrendikten sonra onu ortadan kaldırabilmek için kendini öldürmesi ve Thawne'ı, yani işte Harrison Wells kılığına girmiş Thawne'ı varoluştan silmesi. Wow! Yani hayatımda ilk defa gerçek anlamda böyle bilim kurgu işte sürekli sorguladım nasıl ya falan diye şok olduğum aşırı ikonik bir sahne olduğunu düşünüyorum. Benim için çok böyle kafa açıcı bir sahneydi. O yüzden hani bu videonun ikincisini çekerken ne anlatmalıyım diye düşündüğümde aklıma gelen ilk sahne buydu ve çok iyiydi bence. Ya Harrison Wells'in kesin olarak çıktığı yere kadar izleyin ve şeyi izleyin. Supergirl'le yaptığı crossover bölümleri. Harika. Gerçekten harika bence. Üçüncü sahne yine bir süper kahraman dizisinden. Ama bunu eleştirmek ve ne kadar saçma, yani izlerken de ne kadar saçma olduğunu bildiğim halde izlediğimden dolayı söylemek istedim. Batwoman. Batwoman'da Alice'in, yani şeyin, Batwoman'ın kız kardeşinin sürekli işte böyle yer altında, hani gerçek anlamda yer altı, böyle kanalizasyonların olduğu yerde yaşıyorlar ve sürekli yüz nakli yapıyorlar. Sinirlendiğim, nasıl ya falan dediğim şey sahnesidir. Yüz nakliyle Bruce Wayne olması ve şu an bile dikiş diker gibi, gerçek anlamda dikiş diker gibi. Bu arada dikiş diktiğinizde de hani şimdi benim yüzümün üstüne bir yüz diktiğinizde şurada falan bir yama olması gerekir değil mi? Onlar bir çıkıyor.
Yani inanılmaz. Süper kahraman dizisindeyiz ki Batwoman görece Flash ve Arrow'a göre, Arrow da yere basan, Flash'a göre daha yere ayakları basan ve işte metahuman kısmının daha az olduğu bir dizi. Ve sürekli sürekli birbirlerinin yüzünü yüz dikmeleri, başka insanların yerlerine geçmeleri ve işte bambaşka insanlar olmaları ve o yüzü sanki bir maskeymiş gibi böyle şaps diye böyle yüzünü akıtarak çıkıp şöyle çıkıyorum ben ama. Bu sahneler benim için çok saçmaydı. <laughs> Part 3 K-dramalar hakkında olacak ve şimdiden söyleyebilirim ki gerçekten aşırı cringe, çok saçma sahnelerden <laughs> konuşacağız. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizin beyninizde kira vermeden yaşayan dizi sahneleri nelerdir? Benim bahsettiğim dizi sahneleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hatırlıyor musunuz? Görüşürüz.